I G N Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıdal Utkucu. Önemli duyurular ve gelişmelerle dolu bir Weekly Fix bölümüyle daha karşınızdayız. O yüzden lafı uzatmadan haberlerimize geçiyoruz. İşte karşınızda Weekly Fix. Milyonlarca oyuncunun beklediği G T A altıdan bir kötü haber daha geldi ve oyun tekrar ertelendi. Take-Two Interactive'in ikinci çeyrek mali rapor toplantısında yapılan resmi açıklamaya göre oyunun yeni çıkış tarihi on dokuz Kasım iki bin yirmi altı olarak belirlendi. Yayıncı erteleme gerekçesini oyuncuların beklediği ve hak ettiği yüksek kalite seviyesine ulaşmak için ekibe ek zaman tanımak olarak açıkladı ve Rockstar Games'e rakipsiz bir gişe rekortmeni sunacaklarına dair güvenlerinin tam olduğunu belirtti. Bu iki bin yirmi beş sonbaharı için duyurulan ilk çıkış tarihinden ve daha sonra Mayıs iki bin yirmi altıya ertelenmesinden sonra gelen ikinci büyük gecikme oldu. Ancak G T A altıdaki bu ertelemeye rağmen Take-Two Interactive mali açıdan tarihinin en iyi ikinci çeyreğini yaşıyor. N B A iki K yirmi altı, Mafia The Old Country ve Borderlands dördün başarısı sayesinde şirket bir milyar dokuz yüz altmış milyon dolar net gelir elde ederken G T A beş ise iki yüz yirmi milyon satışı aşarak inanılmaz başarısını sürdürmeye devam ediyor. Steam'de fark edilmek zordur ama oyununuzun adı yanlışlıkla Boktan Zindan olursa bu durum bir anda değişebilir. İtalyan geliştirici Fix-a-Bug, The Crazy Hyper Dungeon Chronicles adlı yeni oyunlarının demo sürümünü yayınlarken profesyonel çeviri eksikliği nedeniyle oyunun Japonca Steam sayfasında Kusa Dungeon yani Boktan Zindan adıyla listelenmesine yol açtı. Geliştirici Paolo Nicoletti bu tamamen kasıtsız hatanın en iyi tesadüfi pazarlama olduğunu ve Ağustos ayında Japon sosyal medyasında viral olmasının ardından istek listesi sayılarında büyük bir patlama yaşandığını itiraf etti. İşin ilginç yanı oyunun kalitesinin isminin vaat ettiğinin tam tersi çıkması oldu. Merak edip oyunu indiren Japon oyuncular adına yakışan mizahının yanında harika bir piksel sanatıyla karşılaştı. Örnek vermek gerekirse Japon Steam kullanıcısı ismi yüzünden bir şaka sandım ama aslında oldukça iyi yapılmış bir oyun demiş. The Crazy Hyper Dungeon Chronicles bu eğlenceli pazarlama kazasının da yardımıyla şu anda Steam'de çoğunlukla olumlu bir inceleme notuna sahip ve tatmin edici oynanış döngüsüyle övgü topluyor. Overcooked oynarken yakın arkadaşlarınızla yaşadığınız o tatlı kaos ve panik şimdi A yirmi dört ve Netflix işbirliğiyle bir T V programına dönüşüyor. İki medya devi popüler oyunu temel alan senaryosuz bir yarışma programı için güçlerini birleştirdi. A yirmi dördün haklarını satın aldığı programın Netflix'in Nailed It ve Floor is Lava gibi yapımlarına benzeyeceği belirtiliyor. Deadline'ın haberine göre amaç oyunun o kaotik doğasını yüksek riskli mutfak mücadeleleriyle gerçek hayata taşımak. Projenin başarısını garantilemek için oyunun orijinal yaratıcıları da yapımcı koltuğunda oturacak. Bu bağlamda Overcooked'un geliştiricisi Ghost Town Games ekibinden üç isim programın baş yapımcıları olarak görev alacak. bir ila dört kişilik çok oyunculu bir deneyim sunan Overcooked, oyuncuların bir yandan çeşitli engellerle dolu mutfaklarda yemek hazırlamaya çalıştığı, bir yandan da siparişleri kaçırıp müşterilerin restoranı terk etmesini engellemek için kaotik mücadele verdiği bir deneyim.
Football Manager yirmi altı için beklenen büyük lansman Steam'de adeta bir hayal kırıklığı duvarına çarptı. Oyun piyasaya sürülmesinin hemen ardından son derece olumsuz inceleme notu alarak eleştiri bombardımanına tutuldu. Bu haberin yazıldığı an itibarıyla on üç binden fazla yorumun on binden fazlası olumsuz. Oyuncuların ana şikayetleri hatalar, teknik sorunlar, hantal olarak nitelendirilen yeni kullanıcı arayüzü ve en önemlisi vaat edilen iddialı evrimin oynanışa yansımamış olması. Bununla birlikte oyuna altmış saatten fazla süre harcayan bazı kullanıcılar arayüz eleştirilerine rağmen taktiksel düşünen menajerlere yeni bir özgürlük seviyesi getiren yenilenmiş taktik sistemini övüyor. Gözler şimdi Sports Interactive'in önümüzdeki haftalarda yayınlayacağı güncellemelerle bu olumsuz gidişatı tersine çevirip çeviremeyeceğinde. Resident Evil filminden gelen yeni set fotoğrafları en merak edilen sorulardan birini yanıtladı. Film uyarlaması Raccoon City'de geçecek. Weapons filminin başarılı yönetmeni Zach Cregger'ın çektiği ve on sekiz Eylül iki bin yirmi altıda yani serinin otuzuncu yılında vizyona girecek filmin Prag'daki çekimlerinden sızan görüntüler Raccoon City haritalarını ve otobüs giydirmelerini ortaya koyuyor. Ama asıl ilginç detay Colorado plakalı polis arabaları. Bu da şehrin oyunların aksine teknik olarak Orta Batı'da geçmeyeceğini gösteriyor. Filmin atmosferi de oyunlara sadık kalacak gibi görünüyor. Çekimlerin yirmi dokuz Ekim iki Kasım tarihleri arasında ağırlıklı olarak gece saatlerinde yapıldığı ve patlamalı aksiyon sahneleri içerdiği bildiriliyor. Bu da oyunların klasik gece terörü temasının korunacağına işaret ediyor. Resident Evil iki ve üçün merkez üssü olan bu tekinsiz şehrin filmde yer alacak olması hayranları şimdiden Leon ve Jill gibi tanıdık yüzleri görüp göremeyeceğimiz konusunda heyecanlandırmış durumda. Rockstar Games'in kurucu ortağı ve eski başyazarı Dan Houser, kalbinin aslında Vahşi Batı'da kaldığını ima eden duygusal bir açıklama yaptı. Houser kendisi olmadan geliştirilecek bir Red Dead Redemption üç haberini almanın G T A altı için hissettiklerinden çok daha üzücü olacağını belirtti. beş yıl önce şirketten ayrılan efsanevi yazar G T A oyunlarını bağımsız hikayeler olarak değerlendirirken Red Dead Redemption bir ve ikiyi kendisinin yazdığı tutarlı bir seri olarak gördüğünü, bu yüzden daha güçlü bir bağ hissettiğini söyledi. Yine de markanın sahibi olmadığını ve serinin muhtemelen devam edeceğini de kabul etti. Bu kaçınılmaz devam oyunu fikrini destekleyen bir diğer isim de Red Dead Redemption ikinin unutulmaz kahramanı Arthur Morgan'ı canlandıran aktör Roger Clark. Clark hayranların bir gün mutlaka bir Red Dead Redemption üç göreceğinden emin olduğunu, ancak bunun ne zaman olacağına dair hiçbir fikri olmadığını belirtti. Bununla birlikte Arthur Morgan'ın hikayesinin bittiğini ve yeni oyunda yer almasını beklemediğini de kesin bir dille ifade etti. Clark'a göre bu stüdyodan gelen bir bilgi değil, altmış milyondan fazla satan bir oyunun ticari olarak devam etmesinin mantıksal bir sonucu. Take-Two Interactive C E O'su Strauss Zelnick'in de Red Dead markasını gelecek için önemli bir seri olarak tanımladığını hatırlatan Clark, yeni bir oyunun geleceğine şüphe olmadığını ancak bunun için epey bir zaman geçmesi gerektiğini düşündüğünü ekledi. Şimdilik Rockstar Games'in tüm odağı geliştirme süreci devam eden ve tekrar ertelendiği açıklanan G T A altı üzerinde. Pek çok yeni gelişmenin, sızıntının ve haberin yer aldığı bir Weekly Fix bölümünün daha sonuna geldik. Tüm bu haberlerin detayları dışında yer alan duyurular, incelemeler ve fragmanlar için I G N Türkiye'yi ziyaret etmeyi, ayrıca bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar I G N'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.